Herkese merhabalar.
Yeah, so houses around.
Bugün bizim ev sahibimiz bizi böyle küçük bir tekne turu yaptırmak istedi. Dedi gelin hani çocuğunuzla beraber nehir boyunca şöyle küçük tekneyle gidelim gelelim. Biz de tamam dedik. Atladık geldik buraya. Burası Vegesack bölgesi. Ee, nehir boyunca böyle tekneyle gidiyoruz. Arkada gördüğünüz gibi evler var işte. Hava güzel, biraz esiyor. Kapalı ama sıcak yani. Hani yirmi sekiz yirmi dokuz derece var ya. Var. Melisa'nın çok hoşuna gitti. Bayağı e, ördekler falan vardı. Onlara bakıyor. Çok değişik geldi ona zaten. Gel gel. Bak Melisa. Sevdin mi?
Next window we stay there. On the right side.
Hı kızımcığım?
Next window.
Gördün mü ördekleri?
Hayır.
Görmedim ördekleri. Şey gözün gitmesin. <laughs> Ne kadar güzel değil mi?
Orada kal.
Serin serin oturuyoruz.
Not, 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 not there. Not here. And uh,
Oo, arkada çok güzel evler var.
Was macht er? Äh, Gemi inşa ediyor adam. Gemiciymiş yani, armatör.
Hadi ya. Bu evlerde oturanlar, evet hemen <laughs> söylüyorum, Bremen'in en zenginleriymiş. Ee, gemi inşa ediyorlarmış şu evlerde oturanlar. Güzelmiş ama çok güzel.
Da gibt es eine kleine Flasche. Elif kahve ister misin?
Olur. Demin geçmek için şu köprüyü açtılar bize. Şimdi de aa, kapatıyorlar. Hey. <laughs> Çağrı. <laughs> Bu da bizim minik gemimiz. Dikkat et canım.
Baba.
Ev sahibimiz orada, eşi. Evet anneciğim, şimdi iniyoruz.
Ne diyor?
Şimdi biz e, o küçük tekneden indik. Birazcık böyle yürüyüş yapalım dedik. Şu arkada görünüyor zaten. E, güzel bir nehir. E, günün belli saatlerinde alçalıp yükseliyormuş. İnsanlar burada e, nehire giriyor. Çok sıcak, çok soğuk değil suyu dediler. Hani böyle bakınca aslında böyle çamurlu bir görünüşü var. Hani kahverengi biraz ama temizmiş aslında. İnsanlar giriyor. Ben de gördüm hatta kano yapıyorlar. Çocuk, çoluk çocuk yüzüyorlar. Ee, şimdi Melisa'ya oradan bir tane araba bulduk. Bunu kullanıyor. Ee, Vegesack tarafından binmiştik bota. Burada indik. Çağrı'yla ev sahibimiz arabayı almaya gittiler. Bir daha biz oraya şimdi Melisa bir kere daha daha da gitmez öyle diyeyim. Sıkılmaya başlamıştı son dakikalarında, artık inelim inelim diyordu. O yüzden gittiler araba almaya. Şuradan annem döneriz. Arabayı alacaklar, sonra da geldiğimiz yere geri döneceğiz. Böyle küçük bir mini tekne turu yaptık. Yok, onu almayacağız. O bizim değil ki anneciğim. Bu bölgenin ismini tam olarak bilmiyorum ama yine çok şirin, çok tontik evler var. Bayılıyorum bu evlere. Çok güzel. Aynı zamanda aslında yeni usul evler de var. Şöyle. Görünüyor mu? Ha. Ama bunlar çok yokmuş. Hatta bunların e, inşaatı, hani yapımı bile sınırlıymış. Yani her öyle yere kafanıza göre yapamıyormuşsunuz. Özellikle bazı tarihi yerleri falan kesinlikle imar izni şeyi yok yani. Annem kenara gelsene, bisiklet geliyor. Çok güzel. Yine o tombik arılar burada ne kadar farklı. Hiç böyle görmemiştim bu tür. Şöyle yakınlaştırayım. Çok güzeller. Melisa kaptırdı gidiyor. <laughs> Kaptırdı gidiyor. Şu aa, yeşillik, yeşilliklerin bu otların arkası da bu arada nehir. Nehir zaten bu yol boyu gidiyor. Ne oldu annem? O kadar güzel evler ve sokaklar var ki. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Şuradan sokağı görüyorum. O kadar güzel ki sokak. Yemyeşil. Harika görünüyor. Her yerde minik minik evler. Karşıdan bisikletler geliyor. Bisiklet yolu bir nevi. Melisacığım kenara annem. Gel annem kenara kenara. Çok güzel ya. Vallahi hayran kaldım.
Böyle nehir kenarına küçük e, oturma yerleri yapmışlar. Şuradan da zaten nehir görünüyor. Ne anneciğim? Burada da işte barbekü yapabileceğiniz bir yer. Ve çocuklar için <laughs> değişik arabalar. Şunu bırak, bırakalım. Tamam Melisa'cığım, onu mu kullanacaksın? Tamam annem, hadi gel. İyi, bu, bu daha güzelmiş Melisa, ben seni ittirebilirim. Heh. Şu yük. Oo, orada bayağı büyük <laughs> araba var. Hadi gel anneciğim, bunu sürelim, sonra onu süreriz. Ee, birazcık yağış başladı şimdi. Yağmur ufak ufak yağıyor. Döneriz zaten. Hadi gel anneciğim. Melisa, uuu. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu çok güzelmiş ya. Wow. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz anneciğim, gidiyoruz, gidiyoruz.